İlçemizde yaşanan son gelişmeler. Pendik Belediyesi deprem sonrası vatandaşların güvenle toplanabileceği alanların tam listesini yayınladı. Depremin ardından birçok vatandaşımız Pendik Korusu ve Pendik Millet Bahçesi toplanma alanlarında geceyi geçirdi. Bu alanlarda bulunan Pendiklerin temel ihtiyaçları Kaymakamlığımızın Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı, Sosyal Hizmetler Merkezi Müdürlüğü, Pendik Belediyesi ve Kızılay Pendik Şubesi tarafından karşılandı. Pendik Belediyesi'nin Orta ve Dumlupınar mahallelerini kapsayan birinci etap kentsel dönüşüm projesi tüm hızıyla devam ediyor. Pendikliler çarşıdaki yaşlı bina sayısının bir hayli fazla olduğunu söyleyerek buranın acilen dönüştürülmesi gerektiğini vurguladı. İstanbul'da meydana gelen altı nokta iki büyüklüğündeki depremin ardından gözler olası Büyük İstanbul depremine çevrildi. Yetkililer yedi nokta beş büyüklüğüne kadar senaryoya göre hazırlanan tahliye planını devreye aldı. yirmi üç tahliye noktası belirlendi. Kara, deniz, demir ve havayolu seçenekleriyle yüz binlerce kişinin şehirden güvenli şekilde ayrılması hedefleniyor. yirmi altı Nisan Cumartesi günü AYEDAŞ ve BEDAŞ yayımladıkları peş peşe uyarılarla Pendik'te dahil olmak üzere İstanbul'un on dokuz ilçesinde planlı elektrik kesintisi yaşanacağını duyurdu. Ramazanoğlu Mahallesi Eren Sokak'ta faaliyet gösteren palet fabrikasının depo bölümünde henüz belirlenemeyen nedenle yangın çıktı. Kısa sürede büyüyen alevler fabrikanın bitişiğindeki iki binanın çatısı ile bir atölyeye sıçradı. Polis bölgede güvenlik önlemi alırken yangın itfaiye ekiplerinin yaklaşık bir saatlik müdahalesiyle söndürüldü. Pendik'te sevgilisini bıçaklayarak öldürdükten sonra kaçan katil zanlısı saklandığı metruk binada yakalandı. Zanlı ifadesinde tartışmada kendini kaybettiğini ve tam olarak ne yaptığını hatırlayamadığını söyledi. Cani adam tutuklanarak cezaevine gönderildi.